BRAWL PASS Plus. BRAWL PASS Plus. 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 BRAWL Pass Plus. Aa! Bir dakika.
Karakter. Karakter. Karakter.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün BRAWL PASS Plus alıyoruz.
Evet aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. 48.ye kadar geldik.
48'e mi geldin?
Evet.
Wow, iyisin ya.
Brawl Pass Plus.
Amca, dede, baba hepsi bir yandan alıyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Acaba şey mi yapsam?
Ne yapsak anne?
Ee, şey mi alsam?
Sen bilirsin. Al- Zeynep hangini yapsın?
Ben bilmiyorum ki.
Sen anlamıyor musun Zeyno?
Şuradan şöyle.
O çakal çağını anlıyor ama. Azıcık bana doğru çevir telefonu da arkadaşlar da görsün ne yaptığını. Ne yapıyorsun şu an ya Ender? Hadi bakalım bir şey mi çıkacak?
Şu anda açıyorum.
Hadi bakalım.
İnşallah çıkar. Bayağı da şey mi oldu?
Sakin, sakin, sakin. Bayağı açılıyor.
Gizemli.
Gizemli geldi. Hadi bakalım. Hadi. Oo, ne geldi?
Oha! Emz kostüm geldi. Teşekkür ederim.
Kostüm güzel değil mi? Güzel bence. Gayet iyi.
Evet.
O Crow'un kostümü.
Crow'un kostümü.
Oo, bir sürü kostümün oldu ya.
Crow bende var arkadaşlar. Crow bende Crow bende var.
Yaşlı avcı Crow.
Süper. Bayağı bir şey çıkıyor Çağan.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama hayatımda ilk defa BRAWL Pass Plus alıyorum.
Ve
Hadi ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Kostüm.
ölüm döşeği Crow.
Yine mi kostüm? Kostümler işe yarıyor mu savaşlarda?
101 oldu.
Ha? Kostümler işe yarıyor mu?
Ve Sandy geliyor.
Hadi sen de mi? Evet, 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 evet sen de geldi.
Evet. Destansı karakter.
Ne düşünüyorsunuz sen diye?
Hangisini seçeyim?
Bibi veya Hank bence.
Oyuna mı giriyorsun?
Hank.
Hayır şimdi başka bir açmak için karakter seçeceğim.
Yine, yine. Yine mi açacaksın?
Mm-mm.
Şimdi açamıyorum ama.
E ne yapacaksın peki şu an?
Bekle. Alsam mı sence?
Hayır.
Neyse bakalım sonra alırsın olmadı biraz.
Ne yapayım bekle. Bekle anne.
Crow'un kostümlerine bakalım.
Bekle anne. Bekle bir bakmayalım.
Kostümlere bakın. Ay ne güzel kostümleri var ya.
Bekle bekle.
Bu kostümler savaşlarda işe yarıyor mu?
Hayır.
Bayrına basayım mı?
Basma. Bence bence onu şeye bas.
Neyse.
Nereye bassın Zeyno?
En son aldığın karakter neydi? Koreli.
Evet.
Sandy değil miydi?
Kang Chaeyoung muydu? Öyle bir şey almıştı Çağan. O değil hayır ya.
Abla ben sen diye basıyorum artık. Bana ne ya?
Şuna bassaydım.
Tamam bassın boş ver.
Bir dakika arkadaşlar Çağan yeni bir karakter aldı. Bekle göstereceğim.
Göster bakayım Zeynoş'um. Göster Zeynoş'um.
Bu neyden çıktıysa artık bana geldi hemen. Abla falan dedi bayılıyorum.
Ya sana da çıkıyor bayağı Çağan ya. Neler çıktı öyle?
Nerede Çağan? O tabletten mi çıktı şu an? O Koreli.
Nani? Ha Koreli.
Nereden çıkmıştı?
Sab
Bekle Sandy'yi de arkadaşlar maksimum seviyeye çıkart.
Şöyle önüne doğru çek. Arkadaşlar da görsün.
Sandy'yi de maksimum seviyeye çıkarttım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gece uyuş şeyini aldım.
Zeyno bayağı bir şey oldu mu Çağan'ın?
Evet.
Neler oldu Çağan? Nelerin oldu? Bir anlat bakayım.
Anne şu anda bütün aksesuarlarını almaya çalışıyorum.
Tamam da kaç karakterin var? Arkadaşların bir sürü karakterleri varmış. Senin de var mı? Onu söyle bana.
Var.
Çağan
Arkadaşlar herkes yorumlara yazsın kaç karakteri olduğunu. Ve e, yorumlara yazın da birlikte oynayalım ya. Biz okul çıkışı yani saat 3-4 gibi oyuna giriyoruz. Size istek atarız. Siz de o sırada olursanız birlikte oynarız. Zevkli olur diye düşünüyorum. Üçlü beşli hesaplaşma yapabiliriz. Değil mi Çağan? Güzel olur.
Hı hı.
Bazen arkadaşlara atıyoruz da olmuyorlar.
Bekle anne.
Yorum yazanlar oluyor.
Abla yapıştırayım mı?
Yapıştırma.
Leon şey.
Yapıştır. Kim? Yapıştır.
Ne o?
Leon kostümü.
Leon kostümü mü aldın?
Evet sende de Leon kostümü aldım.
Wow. Wow.
Sen de kostüm ama Leon'lu.
Çok iyi. Ya şey mi ama böyle hani çok güçlü atış yapıyorlar ya onlara nasıl ulaşabileceğiz?
Hı.
Oynayarak mı elde ediliyor onlar?
Onlar yani karakterin gücüne bağlı.
İşte o karakterin gücünü nasıl yapabiliriz?
Anne buradan bu Crow'un kostümünden sonra da bir tane böyle şey geliyor.
Hı. Ne?
Şeker mi şaka mı diye bir şey geliyor.
Ya.
Ben istersen senle birlikte bir, bir tur atayım.
Biliyorum.
Bir at bakayım bir tur.
Ne bakayım görevlerde ne var.
Nereye gireceksin?
Knockout'a gireceğim.
Tamam knockout'ta iyisiniz ya.
Bekle birazcık kalkayım çok
Zeyno sen de oynamak ister misin? Ne düşünüyorsun bugün aldıklarınla alakalı?
çok kaydım. Bilmiyorum.
Ha, heyecanlısın, mutlusun tabii.
Şifreye de girdim zaten.
Ee, giriyorsun ya.
Şimdi
Babasının askerlik kolyesi de var Çağan'ın. Sizin babanızın da var mı öyle askerlik kolyesi? Şöyle göstereyim.
anne çok iyi.
Babası saklıyor onu.
Anne çok iyi.
Ne bakayım girdin mi oyuna? Hadi bakalım çok iyiyse.
Evet anne çok iyi.
Dur şöyle arkadaşların da görsün ama. Ama göremiyoruz dur. Heh. Şöyle yapalım.
Ultisi de böyle görünmez yapabiliyor bak.
Ya görünmez de mi oluyorsun?
Evet ultisinde görünmez oluyorum bak.
Yok artık o çok faydalı olur he Çağan. Onu kullan bence sık sık. Seni vuracakları zaman görünmez olursun. Çok iyi olur yani.
Ama ultisinde görünüyor.
Ama ultisi gerekiyor.
Arkadaşlar sizde de var mı görünmezlik?
Leon'da da var.
Hı hı. Ama Leon bir atış attığında gidiyor.
Gidiyor mu?
Hı.
Yok artık.
Evet Leon bir ateş attığında ateş ettiğinde gidiyor. Bak bak bro.
Aa, aa. Yine mi yenildin?
Mortis kaldı bir tek.
Sen iyisin knockout'ta hadi.
Mortis yaparsın be.
Hadi Mortis hadi.
Hadi.
Mortis bir arkadaşımız aslında oynamıştık daha önce değil mi Mortis'le?
Yendik bu turu.
Yok.
Oynamadık mı hiç?
Hayır.
Yendiniz bu turu.
Evet.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hadi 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 göster kendini.
Buradan bunu da elmasla.
Hadi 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 hadi. Bu sefer senin almanı istiyorum oyunu.
Bu sefer oyun sende.
Arkadaşlar şurada da görünüyor zaten BRAWL Pass Plus. BRAWL Pass Plus. BRAWL Pass Plus. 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 BRAWL Pass Plus.
Çağan çok heyecanlı arkadaşlar. Zeynep bugün oynamak istemiyor. Bugün havanın kasvetiyle Zeynep böyle mayışıyor.
Başladık tur anne.
Hadi bakalım Tura başladık.
Herkes de sende var. Bir tek bana çıkmıyordu ama sonunda çıkarttım.
Çıkarttın tebrik ederim seni.
Neyle çıkarttım? Brawl Pass Plus'la.
Dedene teşekkür ettin mi?
Ettim.
Arkadaşlar sizin de dedeleriniz amcalarınız alıyor mu?
Benim amcam Brawl Pass Plus aldı.
Evet. Şöyle tut arkadaşlar da görsün.
Sonra da Brawl Pass Plus aldık.
Yenildin mi şu an?
Öldüm ama inşallah El Primo'yu keser ya.
Arkadaşını alırsa aynı.
El Primo kesle.
Kesti. Yine kazandınız. Yine kazandınız.
Son bir tur daha gerekiyor.
Son bir tur. Hadi bunu da sen al artık Çağan.
Alırım.
Göster kendini.
Göster kendine gerçek yüz- göster herkese gerçek yüzünü.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var.
Var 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 var.
Anne bekle ya
Söyle,
Ne biçim bir
turu yani.
söyle.
şarkı var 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 var.
Onlar arkadan var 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 var.
Çağan.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Çağan nasıl gidiyor? Yendiniz mi? Ha? Yendik de bana.
Yendik de anne. Yendik.
Tebrik ederim size.
Şimdi görevlerden kaç tur görevlerde hiçbir şey kalmamış.
Yok mu görev? Ne yapabilirsin şu an?
Ne biçim kaç karakterim ay kaç efsanem olmuş? 1
Kaç olmuş anneciğim? Kaç karakterin var? Bana onu söyle.
2 3
Arkadaşlar merak ediyor.
Ya arkadaşlar 42 karakteri var.
42 karakterim var.
Oo süper Çağan bayağı olmuş ya. Zeyno senin?
Benimkisi 48.
48 mi?
Senin ise 49.
Yok artık.
Evet 49.
Zeyno senin daha çok.
E, Eskiden daha çok vardı ama.
60 karakter diyenler var. Daha fazla olanlar var.
Eskiden benim hesabımda 70 75 miydi neydi?
Yorumlara yazıyor arkadaşlar.
O kadar bir karakterim vardı sanki.
Evet.
Ne yapacaksın şimdi?
Arkadaşlar ben eski hesabımda Tamam anne ben eski hesabımda Kenji'yi almıştım.
Kapışmaya gir istersen. E başka?
Yani açmıştım ama kazıyı açmak için 1 2 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 karakter açmam gerekiyor.
Çağan Aslan'la saymayı öğreniyoruz.
Kaze için mi 19 gerekiyor?
Çağan Aslan'la saymayı öğreniyoruz.
Yok artık bayağı da çokmuş ya. 19 karakter açabilir miyiz? Ne kadar zamanda açabiliriz onu? Ne zaman açabiliriz? Ne kadar zamanda açabiliriz?
Anne bak Brawl Pass Plus bak Brawl Pass Plus'ı aldığım için buraya artık giremiyorum.
5 hafta.
Ya niye? Arkadaşlar şarjımız bitti. Şimdi şarj ettik. Brawl Pass'in sonuna kadar geldik. Şimdi Çağan bir şeyler açıyor.
Şimdi şeker mi şey mi neymiş?
Evet. Hadi bakalım. Şeker mi şaka mı?
Artık efsanemiz geldi.
Hadi bakalım ne çıkacak?
Bunda sesini full açıyoruz.
Aç anneciğim.
Aa! Bir dakika.
Karakter. Karakter.
Karakter. Karakter. Evet, Spike çıktı arkadaşlar. Çağan çok mutlu. Ne düşünüyorsun?
Anne 43 karakterim aldım.
Çok heyecanlısın ya değil mi anneciğim?
Harbiden de 43 karakterim oldu bak.
Evet, bugün verimli bir gün geçiyor arkadaşlar.
Kostüm alamıyoruz neden olduğunu söyleyeyim çünkü mü- mücevherimiz sıfır.
Spike geldi. Size de geldi mi Spike?
Bilmiyoruz onu ama.
Bu hanım kız mı savaşıyor şimdi?
O savaşıyorlar anne.
Ha.
Brawl Pass'ın sonuna kadar geldik.
Evet.
Bir de ben şuradaki kostümü yanlışlıkla açtım.
Ee, olsun tamam.
Crow'un 3 tane kostümü oldu bak. Bak bak.
Wow.
1 2 Bak Crow'un kendisini de şöyle.
Çok güzeller ya.
1 2 3 4 5 6 tane kostümü oldu Crow'un.
Altı tane kostüm. Wow, çok iyi annem.
Ama anne boss hep bu, bu kostümle birlikte oynuyor boss.
Onunla mı oynuyor?
Evet. Bak sana buradan göstereyim.
Göster bakayım anneciğim.
Bak boss'un da kostümü öyle.
Evet.
Gençler ben bu arada Ken şeyinde ustaya kadar geldim.
Ustaya mı geldin Kenç'te? Ne oluyor ustaya gelince?
Evet. Ne bileyim ben işte. Şeker mi?
Neyse arkadaşlar yarın görüşürüz. Şimdi kapatalım. Kitap okuyup sonra yatma zamanı. Görüşmek üzere kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Hoşça kalın.
Bay bay.